Merhabalar, yine zihni sinir bir fikirle karşınızdayım. Bugün metal içecek kutusundan bir şamdan yapacağız. Bunun için tabii ki başka malzemelere de ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi içecek kutusu metali çok ince, içeriye göçüyor, devriliyor. Bunu güçlendirmek için içine daha önce bir çiçek gelmişti. Onun altında bulunan kumları, bunları yine normal kum bile kullanabilirsiniz veya alçı dökebilirsiniz. İçine doldurarak sağlamlaştıracağım metal kutumuzu. Onun dışında gördüğünüz gibi bir kalemiz var. Yine satranç taşlarını kullanıyorum. Çünkü içlerinden bir iki tanesi kaybolmuştu. Ben de onları atmadım. Bu şekilde değerlendiriyorum. İçecek kutumuzun içini doldurduk. Önce bir kağıtla, sonra o açma kısmıyla tekrar Japon yapıştırıcısıyla yapıştırıp sağlamlaştıracağım. Diğer malzemeleri söylüyordum. Onlardan bir tanesi büyük kavanoz kapağı, diğeri de metal parlak gördüğünüz, aslında daha önce içinde pudra vardı. Pudranın metal haznesi. Onu da atmadan önce aynasıyla o kısmını işime yarar diye çıkartıp bir kenara koymuştum. Şimdi metal kapağı kapattık. Üstüne sağlam olsun diye bir kat daha ben kağıt yapıştırdım. Yine Japon yapıştırıcısıyla. Donduktan sonra kalemizi tırtıklı kısmı üste gelecek şekilde yapıştırıyorum. Tabi burada dikkat ettiyseniz açık kısmı alta geldi. Çünkü üstünde bir çukurluk var. Oraya rahatlıkla tea light ya da bu hazır mumlar var, e, plastik mumlar. Onları kullanabilirsiniz. Yine bu kapakları da Japon yapıştırıcısıyla üst üste yapıştırıyorum. Japon yapıştırıcısı kullanmamın sebebi çok daha sağlam tutuyor olması. Burada tabii göstermedim ama yapıştırdıktan sonra, donduktan sonra etrafına bir kat daha tekrar yapıştırıcı sürüyorum. Şu anda sallanmalar var ama önemli değil, tam sertleşecek. Herhangi bir multi surface, yani tüm zeminler için olan beyaz bir boyayı kullanıyorum. Bunu zemin yapmak için kullanıyorum. Siz direkt istediğiniz rengi de yapabilirsiniz. Ben önce astar olsun diye bir kat beyazı boyadım. Daha sonra sıvı plastik kullanacağım. Bunun için birebir ölçü kullanılıyor. Benimkiler nedense hafif bir köpürme yapıyor ama belki de bayatlamıştır. Uzun süredir elimde, ondan olabilir. Kaşık kullandım. Karton bir bardağın içine iki üründen de, bu iki komponentli bir ürün karıştığı zaman sıvı plastik oluyor. Bunları karıştırıyorum. Yalnız karıştırma süresine lütfen dikkat edin. Çok uzun süre karıştırmamanız lazım. Reaksiyon çok hızlı başlıyor. Hatta ısının da farkına varıyorsunuz. Kullanma süresi çok kısa. O yüzden çok uzun karıştırma yapmıyoruz. İki sıvının birbirine geçtiğini gördükten sonra tam bir beyazlama olmadan döküyoruz. Orada zaten donarken gördüğünüz gibi beyazlama demeyeyim de sararma oluyor. Ben burada iki tane döktüm ama objemde bu gördüğünüz üründen iki tane kullandım. Yani bunlar aynı görüntüsü. Ben aynı tarafa bakanlardan kullandım. Ama hazır malzemeyi hazırlamışken diğerine de döktüm. Bunu da yine Japon yapıştırıcısıyla kutuma yapıştırıyorum. Zaten parmaklarım da her yere maalesef yapışıyor. Kutunun üstüne belki sürmek lazım ama tam yapıştıracağım yerleri kestiremediğim için direkt apliğin üzerine ben tutkalı sürdüm. Öyle de yapıştırdım. Dediğim gibi iki tane bunlardan yaptım. Yine ikisi de aynı yöne bakanlardan. Şimdi yine silikon kalıp kullanıyorum. Bunlar benim elimde var. Genelde soruluyor da birkaç sene önce internetten almıştım. Ama sitenin adını bilmiyorum. Siz de hobi mağazaları ya da internetten temin edebilirsiniz. Bu gördüğünüz silikon kalıbıma da sıcak silikon, minik minik, çok beklemeyeyim malzeme de harcanmasın diye sıcak silikon sıktım. Kalıpta dondular, çıkarttım. Yine onları da kullanacağım. Onların dışında bir kolyem var. Ahşap, hatta oğlumun küçüklük kolyesi. Onu çıkarttım. İpini çözdüm. Bunlar da tekrar boyanacağı için e, içindeki renkler çok çok önemli değil. Kahverengi, beyaz, istediğim yerlere siz hiç yapıştırmayabilirsiniz. Elinizde olan herhangi doğal malzemeyi ya da atık malzemeyi de kullanabilirsiniz. Bunları kutuya yine sıcak silikonla yapıştırıyorum. Yapıştırma işlemimi yaptıktan sonra bu sefer yine sıcak silikonla silikon kalıba döktüğüm malzemeyi, yani sıcak silikonu tekrar kullanacağım. Bunu en iyi yapışma sistemi yine kendisi, yani sıcak silikon. Yalnız burada yapıştırırken dikkat edin, kalıp deseninizi eritebiliyor. O yüzden arkasına sıkmak yerine hemen kutuya sıkıp elimle baskı uyguladım. Hafif bir yanma da olabiliyor elde. Biraz hızlı hareket ederseniz sıkıntı olmaz. Alttakilerin videoda kaydı yok ama yine kalıplardan çıkarttığım sıcak silikonla yaptığım desenler var. Aralara da boncuklar kullanıyorum. Hepsini sıcak silikonla yapıştırdım. Şimdi kutunun üzerinde göreceğiniz o boya kalkmış olan yerleri sıcak silikonun taşan kısımları. Onları bir cımbızla koparttım. Tabii ki orada boşluklar oluştu ama önemli değil, tekrar kapatabiliriz. Tabii bu arada ben kutuyu bir kat boyamıştım ama bir gün önce. Şu anda ikinci katı, o yüzden rahatlıkla boyayabiliyorum.
Bir kat daha boyadım. Yine bir astar oldu. Hem de sıvı plastikler daha güzel boya tuttu. Şimdi üzerine normal bir akrilik boya kullanıyorum. Bunun bir multi surface özelliği yok. Toz mavi rengini tercih ettim. Birazcık da fırçamdaki beyazı da karıştırıp hafif biraz daha tonu açtım. Tamamen kutunun her tarafını boyadıktan sonra sıra geldi eskitme işlemine. Bunun için siyah wax kullanıyorum. Çok az, bu da kıl fırça. Kıl fırçanın ucuna çok az alıp istediğim yerlere eskitmesini yapıyorum. Bunu isterseniz elinizde wax yoksa antiquin olabilir ya da normal siyah ahşap boyasını çok az alıp yine eskitebilirsiniz. Üzerinde hafif dokunuşlarla bronz rengini kullanıyorum. Bunları da dediğim gibi istediğiniz yere yapabilirsiniz. Çok da şık duruyor. Umarım sonucu beğenirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone değilseniz abone olun. Beğen butonuna basıp bildirimleri açabilirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.